O Massaka gibi kendine yer mi buluyor? <laughs> Hatırlıyor musun Massaka'yı?
Bu iyi mi galiba?
Ya Tuğkan ben burada oturayım dedi böyle. Bir de şöyle oturdu ya oraya. Önemli bir soru. Chat'in de çok merak ettiği bir soru. İlk ne zaman milli oldun? <laughs> Giremedim mi?
Giremedim.
Boydan mı?
<laughs> Öyle sorunca daha da kötü oldu.
Babam mı? Aramaz oğlum, o daha kaçta gelir buraya? Aramış mı? Yapma ya. Şey Tuğkan abi alt.
6 kere aramış, ben bir yukarı çıkıp geliyorum abi.
Mert yeni gitti daha. Mert bugün gitti. Kordi. Kordi de yukarıda. Mohikan Kordi. Yok ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel lan bir çete selam ver. O kadar evimdesin şu an, ayıp değil mi ya? Mohikan gel. Ey kardeşim benim be. Gel lan gel. Ya aleykümselam gel.
Oo, ne yapıyorsun?
Yayını sana bırakacağım, ben bir gidiyorum. Tamam, bir 4-5 saat yokum.
O zaman <laughs> film açarım abi ben 2 dakika.
Sen unutmuşsundur. Nasıl yayıncılık <laughs> yapılacağını unutmuşsundur. Öncelikle bu adamın bir saçını göstermek istiyorum.
Görünmez ki kamerada bak.
Gözükür lan gözükür, onlar her şeyi görür. Görmüş olduğunuz gibi değişik bir tarz kardeşim de. Ne yapıyorsun? İyi. Hoş geldin.
Yarım saat önce görüşmemişiz gibi.
Bugün konuğum Cordiseps.
Evet.
Gizli bir içerikti bu.
Anlaşmalı.
Anlaşmalı. Dedim ulan gelsin bari de bir konuşsun ya. <laughs> Yukarıda bayağı devlet meselelerine girdik.
Evet.
Din meseleleri, devlet meseleleri, çok detaylı konulara girdik.
Ciddi <laughs> meselelere girdik.
Ondan sonra ben bir aydınlanma yaşadım. Evet, birlikte bir aydınlattık kendimizi. Ama yayında tabii böyle şeyler <laughs> konuşmuyoruz.
Maalesef ülkemizin geldiği durumdan dolayı
Sen benden niye uzun boylu gözüküyorsun lan?
koltuk yüksek.
Koltuk indir oğlum. <laughs> İndirme. Ayıp denen bir şey var. O Massaka gibi kendine yer mi buluyor? <laughs> Hatırlıyor musun Massaka'yı?
Bu iyi mi galiba?
Ya Tuğkan ben burada oturayım dedi böyle. Bir de şöyle oturdu ya oraya.
O kolu da verdi dedi.
Siktir et otur oğlum, şaka yaptım, ne uğraşıyorsun ya?
Kolu verdi. Bulamadım zaten ya.
Medya biliyor. Adam o gün var ya daha zaten iri adam. Bir de böyle öyle bir açı tuttu ki ben yanında çocuk gibi kaldım. Halbuki ben 1.90'ım o 1.70 falan değil mi? O yok, daha uzundur.
Onun Murat abinin boyu.
72, 75 falan.
Vallahi bakmadım da bizden biraz kısaydı.
Massaka'nın boyu kaç oğlum? Bilenler vardır burada.
Yazıyordur Google'da ya, yok mu?
Niye konumuz bu oldu ya?
Harbiden ya.
Massaka'nın boyu kaç? Kaç? 1.31 mi? Ya lan boş yapma. Evet, şimdi Kordi ile soru cevap oyunu yapacağız. Kordi'ye bir takım önceden çalıştığım sorularım var. Onları ileteceğim. Konuğumuz Mutlu Mesut.
Öncelikle neden kort? <laughs>
Neden Cordiseps abi?
Neden kort? Sormadım.
Bu mantarın hikayesi ne?
Fen dersinde görmüştüm. Çok hoşuma gitti. <laughs> Hayır.
Gerçekten bu mu hikayesi?
Gördüm. 8. sınıfta fen dersinde anlatıyorlardı. Lan dedim ne güzel bir canlı yani. Doğada bunun eşi benzeri yok. Yani doğada bir şeyleri dengeliyor.
Yani burada benim de doğada eşim benzerim yok mesajı mı veriyorsun?
Öldürerek. Hayır. Doğada nadir olduğu için etkileyiciliği yüksek.
Çünkü ben daha önce senin kadar toksik görmedim yani.
<laughs> Etkileyiciliği yüksek ya.
O yüzden.
<laughs> Yani daha vurucu bir mesajı var yani. Doğadaki canlı popülasyonunu dengeliyor ya.
Ha.
Ben de onu <laughs> yapacağım diyorum.
<laughs>
Çirkin, iğrenç.
Tamam. Güzel soruydu. Cevabı da güzeldi. İkinci sorumuza gelelim. Önemli bir soru. Chat'in de çok merak ettiği bir soru. İlk ne zaman milli oldun? <laughs> Bak bunlar 33-34 yaşındaki adam yapacağı espriler değil ha.
Arkadaşlar. Evet, hiç hoş şeyler değil.
Kıymetini bilin bak. Evet.
Olacaktım lisede basket kulübüne giremedim ama hoca almadı.
Giremedim mi? Boydan mı?
<laughs> Öyle sorunca daha da kötü oldu. <laughs> Yetmedi.
Olamamış, yapamamış, yetmemiş.
Hoca almadı.
Evet.
Torpil döndü orada. Ben daha iyiydim. <laughs> Her cümle çok kötü çekiliyor böyle anlatınca ya.
Evet.
Yani bütün sayıları ben attım <laughs> ama başkasına yazdılar.
Aga be. Üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm. Net boydan bu arada, ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Bana niye abone için teşekkür ediyorsun? Ben abone mi verdim sana farkında olmadan lan? He. Neyse. Evet. Üçüncü soruma geliyorum. Eski Elraen mi? <laughs> Yeni Elraen mi falan diye salak salak sorular.
Öyle bir şey yok yani, bir tane elraen var.
Hay Allah'ım ya. Benim sinirim bozuldu böyle şeylerden artık.
Abi eskiden yayınlar daha güzeldi ya.
Ya eskiden çok sarıyordu abi.
Ki tadını vermiyor abi.
Sonra ben bir bakmışım 13 yaşımdan 24'e gelmişim abi. <laughs>
<laughs> Acaba sen mi değiştin mesela, onu düşünmüyorum.
Ben bir bakmışım benim pipi böyle <laughs> büyümüş, kıllanmış.
Ben mi büyüdüm?
Ey Allah'ım ya. Kaç sayı? Yok ben chat'teki bizim editörlere bazen laf sokuyorum da onlarla eğleniyorum. Oo arkadaşlar.
Lazona. <laughs>
Lazona. Sen selam vermeyecektin.
Sen
Şimdi bu adamlar biliyorsunuz Giste gitmişler. Ünlü ya bunlar. <laughs> Şimdi bunlar Giste gidiyor. Ondan sonra Lazona da geliyor. Ben bekledim ki Lazona ile Cordiseps büyük kavga döner. Yani Lazona harbiden döver Cordi dedim.
olmaz.
Bu tokat manyağı yapmış <laughs> Lazona'yı.
Ya tokat demeyelim de küçük çaplı eğitim adına yani.
Evet. Bana gruptan bir tane görsel geldi. Böyle bayağı ağzının ortasına şapalığa koymuşsun. Ve Lazona da garibim öyle bir şey yok. Ha, s**tir lan. Ne öyle bir şey yok. Kuş...
Lazona ağzında ayağımın olduğu fotoğrafımı <laughs> chatle paylaşmamı istemiyorsan.
Cordiseps ayağını Lazona'nın ağzına da sokmuş. Etek de giydirmiş. Parmak da sokmuş.
<laughs> Eteği başaramadık, daha getiremedik. Mızıkıyor ya.
Yok şaka bir yana Lazona valla biz Lazona ile arkadaşlar yaklaşık ne zamandır tanışıyoruz?
5 mi? 5 oldu mu?
5 seneyi geçmiştir, ilk defa gördüm Lazona'yı. O yüzden değişik bir çekim vardı aramızda. Karşısında otururken aynalarda gözünü benden hiç alamadı. Hem kızarıktı hem heyecanlıydı hem bir utangaçtı.
Bir böyle şeydi, utanç bir şey vardı.
Niye bilmiyorum. Lazona niye utangaçtın oğlum sen? Harbi söylüyorum, bir delikanlı gibi yaz. Ya da değil miydim ben mi öyle algıladım acaba?
Öyleydi öyleydi.
Yani ben yokken çünkü parmaklar kollar havada uçuyor.
Neler neler.
Gıkın çıkmadı hiç. Bu aşk değil de ne? Abi <laughs> de demiş abi kaç sene sonra ilk defa karşımda görmüş seni, ne yapacağımı bilemedim.
Doğru vallahi, doğru.
Peki beklentini karşıladın mı? Yani beni <laughs> karşında gör...
O ne demek abi?
Hayır şey olarak yani şimdi yıllardır beni kamera önünden görüyorsun. Fotoğraflardan görüyorsun. YouTube'dan görüyorsun. Böyle gerçekte görünce ne hissettin yani? Aa ulan bu küçücük adammış. Aa bu dev gibi adammış.
Sen ilk görene ha bak net eminim aynısını yazacak.
Ha yakışıklıymış, çirkinmiş.
Çok büyük görünüyorsun. Kameradakinden daha yükseksin sen.
Bir onu söyle bakayım. Ben onu merak. Bayağıdır böyle bir şey duymuyorum çünkü. Birazcık daha kilolu ve yaşlı gözüküyorsun ama genelde her şey...
Lan yalancı.
Kaşıya bak. O gün de kaşıdı. O gün de kaşıdı.
Evet, bu şimdi bunun huyu bu. Bu sanıyor ki ben Kordi'yim ya da başkasıyım. A**ına korum senin lan. <laughs> Ağzına sıçıyorum. Yalan söylüyor bu arada. Bu arada eğer tipimle ilgili yaşlılık muhabbeti yapıyorsan Lazona sen 21 yaşında bir çocuk olarak benden daha yaşlı gözüküyorsun.
Daha yeni reşit oldu bu ya. Ne 21 abi?
Adam olacaksın.
Daha veletla bu.
Ağzına sıçarım. Soyunmaya <laughs> başladım. Kalbimi kırdın olsun. Öyle.
Ya gitti şehir dışına gitti şimdi güveniyor kendine.
Ha. Ben şehir dışına gidebiliyorum.
İşte onu hesap edemiyor. <laughs> Çok çalışmıyor kafası. Ben bu çocuğu bu yüzden Legolarla çalıştırıyorum.
<laughs> Ama yok gerçekten Lazona'ya üzülenleriniz oluyor arkadaşlar. İşte Kordi çok üstüne gidiyor, ekip çok gidiyor.
Vallahi Lazona kamera arkasında bana daha çok sallıyor bak.
Harbiden harbiden Lazona var ya tam dayaklık çocuk ha.
Gerçi yemin ettim bak.
Bu arada yaşlı falan gözükmüyorum yani öyle ümit edenler varsa. Yaşlı falan değilim. Ne yaşlısı? 34 yaşındayım, abartmayın oğlum. 45 olsam anlarım. Neyse bu konuyu kapatalım.
Miyim ya miyim?
Lazona'nın yalanları bunlar. Gelelim dördüncü sorumuza Kordi. Hiç düşünmedim o anlık.
Bana ne sorabilirsin <laughs> Allah aşkına.
Ne bileyim oğlum.
Bilmediğim bir şey mi kaldı?
Hiç başka bir ekipten olsaydım daha iyi olurdu dedin mi?
Ama başka bu ekip şu ekip diye girmedik ki hiç. Şey olma olasılığı yoktu yani.
İşte böyle bir cevap bekliyordum. Kordi baba çocuk ya. Zeki çocuk, anladın mı? Hiç kafada o yok yani. Hani ekip kafasıyla takılmıyor kimse ya. Takılanlar düşünsün.
Bence de.
Kordi neden haklı haklı konuşuyor? Oğlum röportaj adam şeye girmiş.
Haya. Bence bir şeyin kalitesini arttırırım. Yani yanlış anlaşılmasın da.
Ne demek istiyorsun lan sen?
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Sen bir dakika, çok güzel hareketlerin ekibine ne demek istedin şimdi sen?
Hayır, gerçekçi olalım. Gerçekçi olalım.
Ha?
Eski, ben istatistiklere göre konuşuyorum. Eski istatistikleri sağlamıyorsa demek ki halk yeterince memnun değildir. Şimdi röportaj adamında bugüne kadarki skeçleri ne kadar insanlar tarafından seviliyor bak, futbolcu, hakem.
Ama milletin korkusu röportaj adamın oraya bir şeyleri katacağı aşikar. Ama bir yandan da röportaj adamın doğallığını, doğasını bozacağından korkan ve çekingenlik gösteren insanlar var.
Para bu arkadaşlar. Para herkes her şeyi yapabilir.
Ama ben şuna çok kızıyorum. Adam için bu çok güzel bir fırsat.
Tabii canım.
Millet böyle dünyanın en büyük hatasını yapmış falan diye yorumlar okudum. Ya oğlum adamın hayatı bu yani.
Ama şeyciler var ya işte hani doğallığını sattın falan filan.
Bozulmasın hani aynı kalsın. O adam da ekmek yiyecek, o adam da hayalleri var, planları var yani hani gibi gibi. Bence iyi olur. Ben çok güzel hareketler, çok güzel hareketler değil mi lan? Hep şeyle karış, güldür güldürle karıştırıyorum bazen.
Güldür güldürle karışıyor değil mi? İkisi de BKM ya, bir şey olmaz.
Çok güzel hareketleri izliyorum ben arada bir. Kordi zayıflamış ya. Kordi bayağı zayıflamış.
Abi herkes aynı şeyi söylüyor ve ben kilo aldım.
Yok zayıflamışsın.
He, saçımı kestim bak nasıl hemen imajım değişti, gördünüz mü?
Saçta yakış. Sosyal medya yorumlarını sikerler ha bomboş. Ya öyle değil. Güzel yorumlar da var.
Yok yok. Bu arada haklılık payı var mesela böyle bir şeyin. Doğallığını kaybediyor mu? Belki bir nebze aslında.
Bunu en çok şey yemişti linçini.
İşte ya.
Adam esmer.
Konuşanlar
<laughs> Her şeyi söylüyorum. Röportaj esmer.
<laughs> Konuşanlar da çok yaptılar mesela.
Kıvırcık falan değil konuşanlar. Hasancan evet.
Evet. Adam ama şimdi bir iş yapıyor. Yatırım alıyor. Kızamazsın yani. O da bir seçim.
Tabii oğlum.
Mesela öyle bir şey yapmasa, aynen devam etse çok saygı duyulacak da saygı adama ekmek yedirmiyorsa.
Yaptı da bir saygısızlık değil baktığında oğlum.
Hayır yani şeyden diyorum ben.
Kariyer yapıyor adam.
Ben ikisine de saygı duyuyorum.
O adam çok komik ya. Ben de seviyorum onun. Ama bu dönemimizde şu anki dönemde yaptığı espriler biraz ağır kaçıyor. Bence değil. Ama insanlar tabii hemen bam güm giriyor işte. Bel altı vuruyor, aşağılıyor falan diye de yani.
Abi seven gidiyor, eğlenen gidiyor ya.
Sevmiyorsunuz, izlemezsiniz. Ben de öyle...
Sevmiyorsan izlemezsin. Bakayım bak 10 yıl... Aa dur, bizim Discord'da kesin gündem muhabbetleri vardır. Utku mesaj atmış bana. <laughs> Açayım mı lan bunu?
Bana sorma, Lazona'ya sor.
Lazona bir tane fotoğraf geldi.
Bana sorma onu, ben bir şey diyemem.
Böyle güzel 44,5 bir şeyi 45 böyle bir küçük alıyorsun gibi.
45 var abi, o 45 var.
Az önce ne demiştin bana? Yaşlı mı bir şey dedin sen.
Ya doğru, yaşlı dedi abi, ne soruyorsun ya, vur.
Öyle mi dedin lan? Demiş zaten amına koyayım, açalım.
Çıktı, yayını terk et.
Aç ya ben ne soruyorum ya. <laughs> Gözüne sokmuşsun lan.
Hayır, o video abi. İlk başta ayağına doğru meyilliyorum.
Ha bu video.
O böyle dönerken gözüne isabet ettiriyorum.
He.
Normalde amacım ağzıydı. Ay ayağına mı dedim, ağzına doğru. Onu da öylesine yapmıyorum. Kendisinin bana karşı kaybettiği bir iddia var. Ayağımı temizlemesi gerekiyordu ağzıyla. Bunu en narin şekilde nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ben girmedim iddiaya. O girdi. Kendisi sonradan mızıkçılık yaptı. Kayıtları var. Hani ben sadece hakkım olanı almak için yaptım. Öyle bir arzum yok.
İğrenç bu arada ya. Ya bir insan ne kafadayken
Giriyor. Hastalığı var abi çocuğun. İddiaya girip duruyor.
ama yapmıyor da.
Ben ne yapayım?
Yapsa bak derim ki hani bu çocuk en azından iddiasının arkasında duruyor.
Yapmıyor. Evet. Ortaya totem olarak koyuyor onu. Abi yazdı.
Gerçekten.
Gerçekten.
Lazona.
Taksit taksit yazdınız, onu da kaçıralım arada.
Bak şimdi. Oğlum tek cümle yaz ya. Bu ne oğlum, sıra sıra seni mi okuyacağız?
Abi şu son zamanlarda İstanbul'a geldi, derslerini kaçırdı.
Gandalf hoş geldin.
Cümle kurmakta biraz zorlanıyor.
Ne yaptı o? Hayal dünyandaki kızla buluştun mu? <laughs>
<laughs> Ya duyar mı yani, bir şey olur. Gerçi hayal dünyasında duysan olacak.
Nereden duyacak lan o da hayal.
<laughs> Psikiyatrına söylersin, aranızı yapar kardeşim, sıkıntı yok.
Şu doktora da söyle, biz baktık yoktu öyle bir. Abi onun gerçekten attım. <laughs> Bir kere Lazona bir sakin ol. Caps Lock'u bir düzelt.
Abi Split'i bir izleyelim, Lazona'ya da kendinden bir şey katar.
Oo, Amazon'da var değil mi Split?
Split var, çok güzel film bu arada. Harbi çok güzel film.
Bugün arkadaşlar, bugün film belirleyelim. Birkaç tane. Split 10 numara film.
Bugün olmasa da Split bir aklınızda bulunsun bak.
Bulunsun. Bir liste yaparız.
Harbi güzel film.
Güzel.
Lazona ne dedi ya? Bir dakika, bir dakika, şuna bak. Bir şey yazdı.
Lazona yine bir şeyler ne diyor? Lan ne alakası var? Bebeği kafede mi çocuğun? Ya Lazona geç.
Ya Mert yazmış, Mert yazmış. <laughs>
Mert nasıl gittin mi lan? Oğlum insan bir öpücük kondurur lan giderken.
Yazmış, yazmış. <laughs>
Dün gece biz bir eğlendik. Ama söylemeyeceğim nasıl eğlendiğimizi.
Çok iyiydi yani.
Biz bir eğlendik, bir eğlendik.
Çok iyiydi.
Öf. Vallahi dün kafa dağıttık ya.
Yani sevinçten Mert'le birbirimizi zıplatıyoruz böyle.
Ben en son Sayna'nın kulak memesini emiyordum böyle. <laughs> Öyle bir oyundu yani. Görmeniz lazım. Bak onun o anın yayını yapılsa sana bir şey söyleyeyim mi?
Fenaydı, fenaydı bak, fenaydı.
<laughs> Espri yapmayacağım. Çok net eğlenirdiniz. Şey yaptık ya. Video izleyerek kendi aramızda bir oyun oynadık da ama biraz şey. Yani böyle yayında yapılacak bir muhabbet değil. Anladı Mert onu.
<laughs> Fatih Terim belgeseli. Aa, ne düşünüyorsunuz?
İzleyen vardır chatte.
İzlediniz mi?
Onu yayında izleyemiyor.
Onu yayında izleyemeyiz, o platform başka. İzleyelim. <laughs> Onlar şey.
<laughs> Hadi açalım.
Kötü değil be oğlum. Güzel la.
Ben beğendim valla. Ben hiç yani şey de değilim yani, futbol bilen bir insan bile değilim.
Ben de değilim, o yüzden sardım.
Sadece işte o 2008 falan maçlarını az çok işte hatırlıyorum.
İşte ben de o 2000'li yılları hatırladığım ve izlediğim için ben de çok güzel hisler uyandırdı ama herkese hitap etmiyor. Zaten birçok kişi fanatiklik doğrultusunda da yorum yapıyor. İşte adam koyu Fenerbahçeli.
Yo bence şeydir ki mesela Fenerbahçe, gerçi bilmiyorum da Fenerbahçeli bir de onu izlese der yani.
Sevmeyen var ya. Var var. Yani sevmeyen çok insan oluyor.
Mesela hani öyle isimler şey olmuyor mu? Şimdi bilenler çok fanatiklik olur. Mesela Süleyman Seba herkes tarafından sevilen bir isim değil mi mesela? Ben çok hiç hakim değilim ama hani böyle isimler genelde bütün camialar tarafından sevilir diye biliyorum ben ya.
Değişiyor ya. Ben onu tamamen taraftar olarak değil, bir başarılı bir adamın hikayesi mantığıyla izledim.
Ve bir hayat hikayesi, biyografi olarak, otobiyografi ya da çok güzeldi.
Bir hayat hikayesi yani. O yüzden sardı beni, sevdim. Neyse. Johnny nerede? Johnny kim lan? Büstürücü. Bizim ekipteki herkes Johnny. Siz de Johnny'siniz. Kim Johnny? Abi biz de çok özledik Eightborn'u. Sen özlemedin mi? Pek özlemedim. RR döndü ya. RR 2-3 gün buradaydı. Daha yok lan, 4-5 gün buradaydı.
Dur dur dur. O Perşembe mi geldi?
Onlar Gis'te gittiler. Beni o gün ha Perşembe geldi.
Perşembe ya da çarşamba.
Bugün de bugün sabah çıkmış yola. Ama beni o Gis günü ne sinirlendirdiler ya. Bak Instagram'da telefonu ilk başta bir ağzıma soktum, sonra <laughs> diye gülmeye başladım.
Ya he gelmeye bahane uyduruyorsun.
Ama ben onu sonradan çözdüm. O galiba Gis'tin ne olduğunu bilmiyor. Gis'te ist olarak dediğimi düşünüyor. Bence. Ya da öyle değil yani. Ben yine iyi niyetli yorumluyorum. Hani iste gelemiyorum ve yayın açamayacağım üzerine yorum yapmış olabilir.
Ama bizimkiler geliyor falan diye altına yazdım.
Ne okumuyor oğlum kimse. Ne yazdığını bilmiyor ki adamlar. Ne okuduğunu bilmiyor daha doğrusu. Başka ne gündem varmış? Biz gelmeyene kadar bir tane arkadaş galiba Twitch'te Rus bir çocuk yayın açmış.
Sövdün sandım adamı.
Doğalgazı fulllemiş koyayım. 7/24 yayın veriyor. Avrupa'ya nispet yapıyor.
<laughs> Bilmiyorum, hiç duymadım böyle bir şey de.
Öyle bir haber gördüm, bilmiyorum. Detayını bilmiyorum yani. <clears throat> Duydunuz mu onu siz? Hala yayında. Ha. Evet, yazmayın kanal adını da. Ha. İyi ya, ne diyeyim.
Babam aramış falan.
Babam mı? Aramaz oğlum, o daha kaçta gelir buraya? Aramış mı? Yapma ya. Şey Tukan abi alt.
6 kere aramış, ben bir yukarı çıkıp geliyorum abi.
Git git. Siktir. Babası alacaktı onu. 6 defa aramış. <laughs> Hayır hayır, Kordi'nin babası. Ne <laughs> sinirlenmiştir o ha. Yok lan, ama Babaraen'le bir yayın patlatırız bir ara. Vallahi arkadaşlar daha konuşacak şeylerim var ama bir bakayım Kordi'nin olayı bir belli olsun da. Gidiyor mu gitmiyor mu?
Birkaç tane de oyun yolla. Oğlum burası niye bu kadar sıcak ya? Tatilden ya tatil dinlendim abi işte, dinlendim arkadaşlar. Benim tatillerim biliyorsunuz hep söylüyorum böyle dıptıs dıptıs tatili değil. Ben giderim, dinlenirim. Ondan sonra denize girerim, yemek yerim. İyi yedim. Allah'ın gücüne gitmesin. İyi yemek yedim yani. Biraz tontikleştim, öyle geldim. Asosa güzel miydi? Ya arkadaşlar gelin biraz dedikodu yapalım ya. Şimdi biliyorsunuz Asosa oteli bu Fırat'la Ceyda'nın kuzeninin eşiyle birlikte açtı. Ortaklaşa bir yer. Baba Fırat bana mesaj attı, dedi ki oğlum Asos'ta mısın? Yardır. Sana dedi şöyle hani bir tane arkadaşım gelemedi. Bir misafir yapayım dedi, tamam mı? Ziyafet yapayım dedi. Gelmiş mi?
Geliyormuş, az kalmış, ben çıkıyorum. Tamam, fırlayayım mı direkt?
Buradan çık direkt ya. Öpüyorum seni.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Mucuk. Açık açık. Misafir yapayım sana. Dur bekle, odaklanamadım. <laughs> Ya siktir lan. Neyse. Şimdi gittim ama hep bana diyor ki mutfak çok lezzetli. Ya mutfağa çok önem veriyoruz. Restorana çok önem veriyoruz. Baba bir dizdi masayı. Aa, ondan yiyorum, bundan yiyorum. Çocuklarımın rızkını yedim, mahallenin rızkını yedim. O niye, bu niye? <coughs> Bak doymadım, durmadım. Hani ayıp olmasın diye de sınırladığım halim bu. En sonda bütün yemekleri çok güzeldi. Arkadan da bir tahin suflesi getirdi. Tahinli sufle. Ay Allah'ım o neymiş? Onu da gömdüm. Öyle yani sağ olsunlar. Bir ziyafet yaşattılar bana. Mekan çok tatlı. Umarım bol bol kazanç getirir. Güzel güzel müşteriler ağırlarlar. Eyvallah. Ben niye bu kadar yükselerek anlattıysam. O kadar kilo vermiştin geri alma ya. Vallahi arkadaşlar çok haklısınız. O kadar söyleyeceğim şey, <laughs> çok haklısınız. Bel. Bel sıkıntı. Şeyde de söyle adını. Tatilde de 2 seans belime tedavi gördüm. Denk getirdik. Orada da yani tatile gittim ama sürekli tedavim devam etti. Bir 3-4 gündür devam etmiyor. Yine belim bir tık başladı. Kurtulamayacağım galiba. Yani bir anda size şey yapabilirim, Allah göstermesin ama arkadaşlar ben ameliyat oluyorum. Yokum amına koyayım bir süre deyip bütün fıtıklarımı kestirtebilirim yani.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.